Evet.
Ben hayvanların yanındaydım. Şöyle dolaşırken ormanın kıyısında o da çamın içinde yatıyormuş. Bir haşırtı yaptı. Ondan sonra dallardan çıktı, baktım ayı. Geldi beni vurunca yatırdı işte. İki sefer koltuğumdan sırkaladı. Ben bağırınca üstümden bıraktı gitti.
Hangi köy sizin?
Tossa Karhun köyü.
Saat kaç sıralarında oldu?
11.30'laydı işte. 11.30-12 sırası orada. Ben Can Metin'le yaylaya geldim. Telefonumu ekranını da karartmış. Ayağımı bastı, ne yaptı? Oradan hanımların telefonuyla birader aradım. Ben aldı geldi buraya, bu kadar.
Vücudunuzda çok şey var mı yani?
İşte burada 5 tane mi 4 tane mi yara var burada. Diş yarası. Ve sırtımda biraz sırt üstü beni vurunca şey yapmış. Zedelemiş yani.
Hı.
Başka bir durum yok. Bu kadar.
Tamam.
İsim soyisim yaşınız?
Habib Zorlu.
Habib Zorlu.
Hı.
Kaç yaşında?
56. Hayvan hakları var. Ayı vurması yasak. Adam ölmesi serbest. Onu da bir yayınlan yani.
Peki köyde daha önceden hiç böyle bir ayı saldırısı oldu mu?
Hiç ben çocukluğumdan beri o dağdayım, öyle bir şey olmadıydı. Ya bu sefer öyle denk geldi.
Büyük müydü ayı?
Çok büyük.